Bursa'da yeni bir bahçe daha şehre kazandırıldı. Konsept olarak diğer parklardan farklı tasarlanan Macera Bursa Parkı 50 dönüm alanda inşa edildi.
Planlı bir şehirleşme, tarihi dokunun ayağa kalkmış olması, yeni yapıların ortaya çıkmış olması ve tabii sosyal donatı alanları, yeşil alanlar, park bahçelerin de daha fazla olmasını gerektiriyor ki bunları da ortaya çıkarıyoruz.
Masal Bahçesi adı verilen konsepte dünyaca ünlü herkes tarafından tanınan masal kahramanlarının heykelleri sergileniyor. Macera Parkı 53 çeşit ve farklı renklerde 245 bin adet bitkiyi barındırıyor. 4 farklı bölümden oluşan park Bursa'nın yeni gözde mekanı olması bekleniyor. Çeşitli parkurlarıyla 7'den 70'e herkes keyifli vakit geçirme fırsatı yakalıyor.
Adrenalin Parkı arkamızda, orada da birçok unsurların bulunduğu, gençlerin, kendini genç hissedenlerin ve özellikle genç çocukların orada anne baba gözetiminde ipler üzerinde yürüyerek adrenalin attığı bir mekan olarak çok ilgi görüyor.
122 parçanın yer aldığı alanda Pinokyo, Keloğlan, Taş Devri gibi birçok masal kahramanı sadece çocukların değil yetişkinlerin de ilgisini çekiyor.
Ve tabii ovanın içerisinde ama buradan baktığımızda Bursa'yı, Uludağ'ı görüyoruz. Konum olarak çok güzel bir yer. Tabii yeni bir bölgemizde böyle bir eser bu mahalleye, bu bölgeye değer katmış oluyor. Burasının yoğunluğu akşam üzerleri, hafta sonu özellikle ciddi bir şekilde kendini hissettiriyor.